AK Parti on sekiz yılda size hayatınıza ne kazandırdı?
Abi ben bir şey demiyorum.
Neden abi?
Bir şey demiyorum abi.
Yıl AK Parti hayatınıza ne kattı veya e, ne kaybettirdi size?
AK Parti on sekiz yıl içerisinde bana kazandırdığını sorarsan ben bir iş adamıyım. E, iki bin dört yılına kadar sıfır vergi borcum vardı. Şimdi vergi borcumu ödeyemeyecek kadar yüksek bir vergi borcu, S S K borcum var bir.
O hale geldi.
O hale geldi. İkincisi, bir şey katına derken işte sağlık konusunda evet bir, bir nebze ilerleme var ama o sistem de özel sektör olduğu için bir gün çökecektir. Çünkü e, yani özelleştirdiği sürece çökecektir. Çünkü devlet e, özel sektöre sürekli para akıtmakla meşgul. E, bir yerden sonra tıkanacak. O da o sistemde çökecek. E, milli eğitime bakıyorsunuz, eğitim sistemine bakıyorsunuz. on sekiz yılda belki on kez eğitim sistemi değişti. Yani bir hükümet on sekiz yıldır iktidarda olup da sekiz on kez eğitim sistemini değiştiriyorsa bu hükümet burada beceriksiz demektir. Yap boz modeliyle olmaz. Dünyadaki kalkınmış ülkeler sağlık, eğitimde başarılı olamadığı sürece ekonomide başarılı olma şansı yoktur. Biz ikisinde de sınıfta kaldığımıza göre Türkiye'nin de ekonomide başarılı olma şansı yok. Yani Sayın Bakan e, Albayrak'ın e, burası çok önemli demesiyle iş bitmiyor. İşte do- dolar şöyle olacak diyor, dolar sekiz bine geliyor. Euro şöyle olacak diyor, dokuz bine geliyor. Hani dediğiniz nerede? E, bir tane o yardakçılar vardı, bir tane şeyi e, eski gazetecilerden. İşte şimdi benden özür, benden şimdi özür dilesinler diyen adam e, şimdi kendisi özür dilesin. Yani maalesef Türkiye'de iyi gidilen bir tek şey bana söylesinler, ben mesleğimi bırakırım. İyi giden bir tane şey söylesinler.
Bu kadar diyorsunuz.
Bu kadar. Yani şu otuz kuruşa mal olan bir maskenin bile altından kalkamayan biz emekliyiz. Kalp hastasıyız. Şu maskeyi bile becerip de veremeyen, vatandaşına veremeyen ülkeden bir şey beklemez. Avrupa'ya yok işte uçaklarla bilmem neler vermiş. Ya verdiğine bir uçağa bakarsanız bir milyon tane maske verirsen oluyor. Toplam üç yüz milyon lira eder. Yani üç yüz bin tane beş yüz bin tane maske göndermiş diye bunu marife saymayacaksın. Türkiye'de günde seksen milyon bir kez kullanıp atsan seksen milyon tane maske üretmek zorundasın. Senin gönderdiğin bir milyon tane maskeyle göz boyayamazsın. Bunların tamamı şov. Yani şovdan da ziyade artık tükenmişliğin vermiş olduğu bir şey. Ee, yani bu böyle gitmez. Ha diyeceksin ki muhalefet partisi götürür mü? Ondan da bir şey olmaz.
Ondan da umudumuz.
Alternatif, alternatif olmadığı için zaten AK Parti on sekiz yıldır iktidarda. Alternatif yok. Yeni bir siyasi partinin, evet Türkiye'de Özal gibi yüz yılda bir, bir mutlaka iyi bir lider gelir. Birisi çıkar yani çıkar.
Peki on sekiz yılda bu, bu tarz şeyler oldu abi. Önümüzdeki yıllarda neler olacağını umuyorsunuz?
Önümüzdeki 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 yılları bekleme.
Vatandaş ne bekliyor?
Çünkü yakın bir zamanda seçim vardı. Bu seçimlerde de yine koalisyon hükümetleri devam edecektir. Çünkü AK Parti'nin yapmış olduğu anketlerde otuz bir nokta sekizlere kadar gerilediği söyleniyor. Ben buna da inanmıyorum. Yandaş ajansların yaptırdığı otuz bir nokta sekiz o yirmi beşlerdedir. Ya otuz aldığını düşün, kırk aldığını düşün. Artık tek başına iktidarlığı düşünemezsin. Artık Türkiye'de tek başına iktidarlık masalı bitti.
Bundan sonra artık siyasi partilerin, çoklu siyasi partiye de karşıyım. Çoklu siyasi partiler artık birleşip iki veya üç tane siyasi parti olacak. Meclis saygınlığını kazanacak. Bu başkanlık sistemi bir an önce kalkıp demokratik sisteme, meclis sistemine geçilecek. Milletvekilleri orada sadece elini indirip kaldırmaktan başka hiçbir şey yaptıkları yok. Bir de maaş alıyorlar.
Başkanlık sisteminden bahsettiniz abi de ve ekonominin kötüye gidişatından bahsettiniz. Biliyorsunuz başkanlık sistemi e, uygulamaya geçirmeden önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ve AK Partililerin bazı söylemleri vardı. İşte bu kardeşinize oyunuzu verin, işte ekonomiyle nasıl mücadele edelim görünün falan deniyordu.
E verdiler. Verdiler. Şimdi ben size soruyorum. Siz bir gazetecisiniz, ben de bir gazeteciyim. Benim de bir televizyonum var. Şimdi bir şey söyleyeyim size. Yani en basit örneğini söyleyeyim. Şimdi on sekiz yıldır bu ülkeyi idare eden bir hükümet var. Az önce siz de bahsettiniz. Bana on sekiz yıl içerisinde televizyoncu olarak artı bir şey söyle.
Yol yaptı diyeceğim abi, onu da şirketler yaptı.
Yolu yol yapmadı. Bakın Mesut Yılmaz'dan geliyor o. Mesut Yılmaz'ın projeleri Özal döneminden başlamıştı. Bunlara tamamlamak nasip olmuştu. Bana bir tane baraj söyle. Bir tane baraj projesi söyle.
Doğru, hepsi geçmişe dayalı. Doğru.
Baraj var mı? Yok. Otoban yapıyorsunuz. Otobanı kimin için yapıyorsunuz? Singapur için yapıyorsunuz.
Katar.
Japonya için yapıyorsunuz. Niye? Buraya modern arabalar gelecek. yüz liralık arabayı dört yüz elli liraya alacaksın. O otobanlar benim için yapılmıyor. Yurt dışından gelecek araçlar için yapılıyor. Otoban ne kadar güzel olursa arabalar da o kadar süratli olur. Dikkat ederseniz Türkiye'de hep krediyle araba alınıyor artık.
Yani vatandaşların ağzında, genelde AK Partililerin ağzında, herkesin altında son model araba var sokaklarda deyimi bu mu?
Ama e, o son model arabalarla adam e, üç milyon lira beş milyon lira memur maaşı alıyor. beş yıl vadeyle gidiyor, araba alıyor. elli milyon lira çekiyor, yüz elli milyon lira geliyor diyor. Yani bu mu adalet? Hani faiz sistemi?
Dünyanın en pahalı yakıtını kullanıyor.
Hani biz Müslüman ülkeydik, hani faiz yoktu? Nerede bunlar? Yani o yüzden e, fazla şeye, fazla endişeye de gerek yok. Yani Türkiye mutlaka e, çıkmaza girdiğinde kendini kurtaracak lider bulur. Onda hiç sıkıntı yok. Ama e, alternatif olmadığı için ha bugün Tayyip Erdoğan giderse ne olur? Tayyip Erdoğan giderse iyi bir şey olmaz. Onu da söyleyeyim sana. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi gelse üç ay sonra bu memurlara, işçilere, memurlara, dullara, emekliye maaş veremez. Maaş veremez. O derece, çünkü öyle bir kadrosu yok. Adamlar yıllardır, otuz yıldır iktidar olmamışlar. Yani iktidar kadrosu yok ki elinde adamın.
Soracağım. Bu kadrosu yok diyorsun da C H P'nin. Misal yani, tamam. Kadrosu yok diyorsun da. Peki bu C H P bu ülkede kuruldan, Cumhuriyet'ten kuruldu kaç sefer bu ülkeyi yönetti?
İki, iki kez, üç kez yönetti.
İki sefer yönetti de muhalefet olarak yönetti. Koalisyon olarak yönetti.
Önemli değil.
Önemli değil, ben onu söyleyeceğim. Koalisyon yönetti. E peki bu yönetme içinde nasıl yönetti?
Peki koalisyon olarak yönettiğinde, şimdi ben AK Parti'yi övmüyorum zaten. Bakın ben şunu söyleyeyim.
Tamam, ben dinliyorum. Sabahtan beri sen dinliyorum.
AK, AK Parti'yi övmüyorum zaten.
Tamam.
Ben AK Parti'yi yeriyorum şu anda ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar, Cumhuriyet Halk, hayır, Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar olduğu dönemlerde yolsuzluklar olmadı mı?
Hani ha şunu söyledim. Tayyip Erdoğan giderse yerine başkası gelmez deyince. Ha?
ASKİ, SASKİ'yi biliyorsunuz. Milyon dolarlık yolsuzluklar oldu. Bu her dönemde olur. Sadece şu var. Yıllardır, otuz yıldır iktidar olamadığı için bir, AK Parti kadrolarını temizleyebilmen on sene sürer.
O kadar sürmez.
Şu an FETÖ'cüler bir içerideyken abi.
on sene FETÖ'cüyü bir FETÖ'cü var.
O kadar sürmez. O kadar sürmez.
Bir de AK Parti'nin e, İTA amirliğine kadar inmiş olan o kadrolarını temizleyip de Cumhuriyet Halk Partisi'nin kadrolarını veya yapılacak, iş yapacak kadroları yerine getirmem bile on sene sürebilir. En basit örneği şunu söyleyeyim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde böyle bir şey olamaz. Üniversitede bir rektör atanırken adaylar çıkar. Adaylardan ilk beşi YÖK'e gider. YÖK üç tanesini Cumhurbaşkanlığına havale ederdi. Şimdi bırakın YÖK'e gitmeyi, direkt atıyor ve profesör olmasına da gerek yok artık.
Katılıyorum sana, doğru söylüyorsun.
Böyle bir kararname olur mu ya?
Ama işte bunu hani
Beni sokaktaki bir adamı isterse Cumhurbaşkanım rektör olarak atayabiliyor. Böyle bir mantık yok ya. Bu adam bu adam yirmi yıldır, bu adam yirmi yıldır okul okuyor ya.
En son kırk tane rektör.
Profesör olmuş. Sen bunu tenzih edeceksin, atacaksın bir kenara. Öteki taraftan sokaktaki bir adamı getirip rektör yapabileceksin. Böyle bir mantık nerede var? Böyle bir şey yok yani.
AK Parti on sekiz yılda size ne kaybettirdi veya ne kazandırdı efendim?
Ya çok güzel bir soru sordun da kaybettiğimiz şey daha fazla gibi geldi bana.
Neden abi?
Nedeni şu, mesela e, ben emekli bir insanım. Yani e, bundan iki sene önce aldığım parayla, örneğin e, iki bin altıda emekli olduğumda beş yüz elli lira civarında bir para alıyordum. Şu an mesela iki bin iki yüz elli lira civarında bir para alıyorum. Fakat o günkü paranın satın aldığı şeyleri bugün satın alamıyorum maalesef. Yani maalesef.
Alım gücü düşüyor.
E zaten bu, yani şimdi e, burada kimi suçlayacağımızı da bilemiyoruz. Yani e, suçlu herhalde yine e, bizleriz yani. Şimdi e, ben size basit bir şey söyleyeyim. Aslında hepimizin uyması gerekir. Bir defa tepeden tırnağa ahlaklı bir toplum olmamız lazım. Ahlakı olmayan hiçbir ülke bir yere gelememiştir. Hep bizim güzel atasözlerimiz vardır. Bazılarını ben çok beğeniyorum. Mesela bunlardan bir tanesi, kendinize yapılmasını istemediğiniz bir şeyi karşınızdakine yapmayın. Yani şimdi bizi yönetenler empati yapıp yer değiştirsek, onlar gelip, yani şunu düş-, düşünseler, biz bu halkın yerinde olsaydık, onlar da burada olsaydı, biz aynısını yapıyor olsalardı, biz ne hissederdik? Yani şimdi burada <laughs> ne söyleyeyim? Yani hani Allah yardımcımız olsun demekten başka bir şey elimizden gelmiyor. Fakat Allah da dönüyor diyor ki kullarına. E diyor arkadaş, <laughs> tövbe estağfurullah. Ben size akıl verdim. Yani aldığınız aklı iyi kullanın. Yani oradaki insana kabahat değil. Aslında ben her zaman kendime şunu söylemişimdir. Eğer yaptığım hayatımda olumsuz bir şey varsa bunun suçlusu benim. Fakat bu olaylarda bunun suçlusu ben değilim. Bir başka arkadaşımın tercihinden dolayı ben de aynı şeyi yaşıyorum, sıkıntıyı yaşıyorum. Yani öbür tarafta benim de hısımımda, akrabamda mesela bir sürü, yani AK Parti'ye de oy verenler var, diğer partilere de. Ama şimdi oradaki benim abimin veya ablamın veya kardeşimin yaptığı hataya ben de ortak olmuş oluyorum.
Dinimiz de bunu diyor. Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır.
Biz, tabii tabii. Ya, ya şimdi dinimizi dinlesek zaten var ya, hani komşusu aç yatan bizden değildir. Şimdi yukarıdakiler bakacak. Hakikaten bu yani şu an şu ülkedeki insanların içerisindeki durumu ya hakikaten en tepeye dertleri ulaştırmıyor. Çevresindeki işte bakanları veya vesaire vesaire konuşması gereken veyahut da ulaştırıyor fakat o da çaresiz <laughs> kalıyorsa onu da biz bilemeyiz yani. Yani aslında bazı şeyler çok konuşacak şey var ama yani artık şunu söyleyeyim ben, son olsun. Bazen kendi kendime şunu soruyorum. Değiştiremeyeceğim bir şey bir konuda nefesini tüketme. Ama işte bu da şeylik oluyor. Ya sen tüketmezsen, öbürü tüketmezse insanlar nasıl bilinçlenecek? Ben teşekkür ediyorum size.
Ben çok teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
on sekiz yılda AK Parti hayatınıza ne kazandırdı, ne kattı veya ne kaybettirdi?
Valla ben on sekiz yıldır memur olarak çalışıyorum.
Ne bu?
Yani he, o hakkımı kullandım, çalışıyorum. Ha ben kişisel olarak değil de genel olarak ekonomide bir sıkıntılar var yani.
Peki ne?
Borç, borç miktarı çok fazla oldu sonuçta.
Evet.
Ee, başka ama bu Covid süreci geldi, ondan sonra iyice sıkıntılar başladı.
O da onun tuzu biberi oldu artık.
Evet, aynen.
Peki ekonomideki kötüye gidişatın sebebi ne abi?
Ekonomideki kötüye gidişatın sebebi bence e, yani e şimdi mesela Ekonomi Bakanı kim?
Berat Albayrak.
Berat Albayrak. Yani acaba bilmiyorum ben Be- Berat Albayrak'tan daha uzman insanlar yok muydu yani? Hani şey ya, eniştesi Tayyip Erdoğan'ın.
Berat Albayrak aslında ekonomi kötü olduğunu da kabul etmiyor. Yani ekonomi çok iyi diyor.
Ya şimdi e, kabul edip etmemek e, şey değil. Şimdi verilere bakmak lazım. Yani verilere bakmak lazım. Şimdi uluslararası e, veri şeyler var. E, Kredi derece, derecelendirme kuruluşlar var. Bütün ekonomi otoritelerinin kabul ettiği.
Evet, genel.
Ve onların verilerine baktığınız zaman iyiye gitmiyor yani, onu gösteriyor şimdi. Bunu kim kim olursa olsun, AK Partili de olsa şey de olsa bunu görmek lazım yani. E, dolar artıyor habire, görüyorsunuz. E, ta yedi buçuklara geldi.
Dolarla mı maaş alıyorsunuz diyorlar.
Ya şimdi dolarla o çok şey değil. Şimdi e, on, o zaman doları hiç şey yapmasınlar, bize bildirmesinler. Yani biz dolarla e, insanlar gidip de alışveriş şey yapmasın, dış ticaret yapmasın.
Dolar yükseldiğinde de fiyatlar değişmesin.
Ya olmaz şimdi.
Sıkıntı yok.
Şimdi o şimdi biz dışarıdan, bu cebimizde telefon var. Bunu nereden alıyoruz?
Dolar.
Dışarıdan alıyoruz, dolarla alıyoruz. Şimdi dolar e, dolardan bize ne diyemeyiz yani.
O yanlış bir ifade bence yani. Bence yanlış bir ifade.
Peki on sekiz yıllar bunlar oldu abi. Önümüzdeki yıllarda ne olmasını bekliyorsunuz? Vatandaşın beklentisi ne?
Valla benim beklentim şu, yani ön- önceki şey e, şimdiye kadar olan oldu bir şekilde. Bundan sonra e, daha e, uzman insanların, yani bu işin ilmini bilen insan, ekonomi bir ilim biliyorsunuz. Bu işin ilmini bilen insanların Türkiye'nin işte e, gelirlerini, giderlerini, yatırımını, her şeyini iyi planlaması lazım. E, israf yapmamak lazım, boşa yatırım yapmamak lazım. Yaptığımız yatırımı iyi yapmamız lazım. Anlatabildim mi? Adaletli dağıtmamız lazım gelirimizi, vergilerimizin adaletli olması lazım. Ee, en büyük sorunlardan birisi de şey biliyorsunuz, gelir dağılımındaki adaletsizlik. Bu asıl sorunlardan birisi de bu. Bakın Türkiye'de para var. Yani varlık var ama şey var, dengesizlik var.
Paranın kimde olduğu önemli demek.
Heh. Yani e, bir kişi veya yüzde onu, yüzde yirmisini diyelim zengin. Çok çok zengin ama geriye kalan halkın büyük bir kısmı fakir, çok fakir.
Sınırın altında yaşayan milyonlarca insan var.
Evet, asgari ücret bugün kaç, işte bir çeyrek altın yedi yüz lira. Bir çeyrek altın yedi yüz lira.
üç tane çeyrek altın alıyor.
Üç tane çeyrek altın alıyor. Yani sonra bunlar.
Demek ki bu da değişmiş on sekiz yılda. iki bin ikide dokuz tane çeyrek altın.
Ya mutlaka diyorum ya, he, yani o, o, o tür kıyaslamalar yapılabilir yani.
Abi on sekiz yılda AK Parti hayatınıza ne kattı? Veya ne kaybettirdi?
Vallahi hastaneler güzel. Ambulanslar güzel. Eskiden ambulans çağırdın, o şey hastane müdüründen, başhekimden torpil alacaksın da. Ondan sonra ambulans şoförünü bir de ufak rakı alacaksın. Öyle öyle gideceksin ama ambulanslarını yalan söyleyeyim güzel. Bir de yollar.
Şu an güzel diyor.
Başka da bir şey yok.
Peki ne kaybettirdi abi?
Vallahi çok şey. Para, para yok para. İnsanlar aç.
Maddi, maddiyat kötü diyorsunuz.
Evet.
Bunun sebebi ne peki abi?
Vallahi bilemiyorum ki.
İyi diyorlar aslında, ekonomi iyi diyorlar.
Vallahi nerede hani? Hani? Kaç kişinin cebinde beş yüz lira para var?
Açıklıyor ya abi Berat Albayrak, ekonomi Bakanı.
Vallahi bilmiyorum. Ha onlarda varsa var. Aynı gemideyiz ya.
Çok teşekkürler abi.
Aynı gemideyiz. Gidiyoruz. Arkadan su almaya başladı ama gemi.